İstanbul Büyükşehir Belediyesi beklenen yoğun kar yağışına hazır. Şu anda Sultangazi'deki tuz deposunda kar küreme araçlarına yükleme yapılıyor ve araçlar tuzlama yapılacak alana doğru harekete geçiyor.
Şu anda depolarımızda 217 bin ton tuz var ve 76 tane noktamızda tuz stoklarımız tekrar yapıldı. Hem ilçe belediyelerimize hem diğer kamu kurum ve kuruluşlarına hem de Büyükşehir Belediyesi'nin kendi araçlarına takviye olacak.
İstanbul'da beklenen yoğun kar yağışı öncesinde Afet Koordinasyon Merkezi'nde de değerlendirme toplantıları yapılıyor. Bu toplantılarda il genelinde oluşabilecek olumsuzluklara karşı tedbirler alındı.
Hem Esenyurt Kıraç'ta hem Anadolu yakasında Kayış Dağı'nda bulunan İBB tesislerine biz konuk olarak alıyoruz sokakta yaşayan vatandaşlarımızı. Kış başından itibaren 5000 civarında vatandaşımızı bu tesislerimizde konuk etmiş durumdayız. Kapasitenin yeterli olmadığı durumda otellerde de vatandaşlarımızı misafir etme imkanımız bulunuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü tarafından günlük olarak rutin 250 noktada 1 ton mama dağıtımı söz konusu iken kış koşullarının ağırlaştığı durumlarda biz bunu hem miktar olarak hem nokta olarak ikiye katlıyoruz.
İstanbul halkından da isteğimiz kesinlikle kış lastiği olmayan araçlarla yola çıkmaması. Kar yağışının durumuna göre de metro hatlarının saatleri uzatılacak. Geç vakitlere kadar metro hattı da çalışmış olacak.
16 milyon için çalışıyoruz.